Medyablok'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sabah saatlerinde sabah altı yedi gibi telefonuma gelen bildirimlerle uyandım ve e, sizlerle bugün çok tartışılan bir konuyu ele alacağız. Taze taze İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili gözaltı operasyonu bugün on dokuz Mart iki bin yirmi beş ve sabah saatlerinde başlayan bu olay Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü. Peki neler oluyor? Neden böyle bir operasyon yapıldı? Gelin hep birlikte adım adım inceleyelim. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu sabah erken saatlerde İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri yirmi araçlık bir konvoyla, çevik kuvvet ekipleriyle İmamoğlu'nun Sarıyer'deki evine gitti ve bir arama süreci başlatıldı. Ardından İmamoğlu'nun gözaltına alındığı haberleri geldi. Aynı operasyon kapsamında basın danışmanı Murat Ongun ve kampanya direktörü Necati Özkan gibi isimler de gözaltına alındı. Aralarında gazeteciler de var bu isimlerin, farklı belediye başkanları da var. İddialara göre bu operasyon yüzden fazla kişiyi kapsıyor ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yürütülen bazı soruşturmalarla da bağlantılı. Peki suçlamalar ne? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamalarına göre İmamoğlu ve diğer şüpheliler hakkında suç örgütü liderliği, P K K ile kent uzlaşısı kapsamında ortak hareket etme ve yolsuzluk gibi ciddi ithamlar var. Özellikle medya anonim şirketi ihaleleri ve sözde kent uzlaşısı faaliyetleri bu operasyonun temel dayanakları olarak gösteriliyor. İmamoğlu gözaltına alınmadan önce bir video mesaj yayınladı. Bu mesajda milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl, sevgili polislerimi bu kötülüğe alet etti diyerek duruma tepki gösterdi ve kendini Türk milletine emanet ettiğini aktardı. C H P cephesinden de sert açıklamalar geliyor, gelmeye de devam ediyor. Birçok tweet paylaşım yapıldı. Operasyon hukuksuzluk ve siyasi bir darbe olarak nitelendirildi. Şimdi biraz daha geriye çekilip şunu soralım. Bu operasyon gerçekten hukuki bir süreç mi yoksa siyasi bir hamle mi? Türkiye'de son yıllarda belediyelere yönelik benzer soruşturmalar gördük ama bu sefer hedefte İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı var. var. Üstelik bu olay iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra İmamoğlu'nun siyasi yükselişinin konulduğu, konuşulduğu bir dönemde gerçekleşiyor. Yani birkaç gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı olarak ilan edilecek. Tesadüf müdür yoksa planlı bir adım mı? Bunu bize zaman gösterecek. Tabii diğer yandan operasyonun detayları henüz tamamen netleşmiş değil. E, arama ve gözaltı süreçleri devam ediyor. Kamuoyu da ikiye bölünmüş durumda. Kimileri bunu adaletin gereği olarak görüyor, kimileri demokrasiye vurulan bir darbe olarak görüyor. Yani sonuç olarak şu anda elimizde kesin bilgilerden çok soru işaretleri var diyebiliriz. Önümüzdeki saatlerde ve günlerde olayın seyri daha çok ortaya çıkacak. Bizler de bu konuları sizlere aktarmaya devam edeceğiz ama onun öncesinde demin de ifade ettim. Ee, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden birçok isim harekete geçti, tepki gösterdi. Bugün e, bir M Y K vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. M Y K toplantısı gerçekleşecekti. Aslında bilerek mi bugün seçildi o da tartışılabilir. Çünkü bütün e, Cumhuriyet Halk Partili kurmaylar, Özgür Özel'in bütün kurmayları, milletvekilleri hepsi Ankara'daydı. Şimdi apar topar İstanbul'a doğru yola çıktılar. Özgür Özel de yine yola çıkanların arasında şu anda İstanbul'a geliyorlar. E, ama İstanbul'da da çok büyük bir teyakkuz hakim. E, geniş güvenlik önlemleri alındı. Şu anda Ekrem İmamoğlu ve beraberinde gözaltına alınanlar e, çevre hastanelerde e, sağlık kontrolüne götürülüyor. Ardından Vatan Emniyet'e götürülecek ve Vatan Emniyet'e çıkan bütün yollar kapatılmış durumda. Gazeteciler, e, siyasiler, vatandaşlar, hiç kimse şu anda Vatan Emniyet'in önüne gidemiyor. Tabii bir grupta e, yine Çağlayan Adliyesi'nin önünde o bekleyişine devam ediyor. Gelişmeleri oradan bizlere bildiriyor. E, valilikten de bir açıklama geldi. E, şu anda bana gelen bilgiler, bilgiler neticesinde e, Şişhane, e, Taksim, özellikle de Vatan Emniyet'in orada bulunan metro istasyonları ikinci bir emre kadar kapatıldı, kullanılamıyor. Ee, yine karayolundan da ulaşımlar söz konusu değil. Yine Şişli Belediye Başkanı'nın da gözaltına alındığı bilgisi şu anda geliyor. Bakın İstanbul'da İmamoğlu ablukası var diyor yine televizyon kanalları. Birçok metro istasyonu ve yollar kapatıldı. Gerçekten bomba gibi bir sabaha uyandık. Şu anda Medyablok'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Videolarımıza beğenip yorum yaparsanız bu tarz içerikleri, daha kaliteli içerikleri sizlere aktarmamıza da yardımcı olmuş olursunuz diyelim ve şimdilik yayınımızı noktalayalım.